Eğer hareketi tamamlayamazsanız devam edebiliyor olmanız lazım. İle ilgili bir çalışma vermiş. Evet. Bir kroşe atar mısın? Çalıştınız değil mi bunu?
Evet hocam. Evet hocam.
Gösterdi. Doğru mu?
Evet. Hı hı.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Bu tarafa göstereceğim için sağdan yapalım. Yavaş at, bileğin hasar görmesin. Tamam mı? Şimdi bak. Attık kroşeyi. Şimdi içeri girip saldırı yapıyoruz ya. Saldırıdan sonra döndürüp yakalayıp paket yapacağız. Boğacağız. Boğduktan sonra kilit yapacağız. Kelepçeleyip bırakacağız. Tamam. Yavaş yapalım. Şimdi dün çalıştığınızın üzerinden gideceğim. Arkamda kalmayın. Şöyle gelin ki seyredin. Çünkü burada manzara çok güzel değil. Yüzüme bakın ya. Bak şimdi bak yavaş anlatıyorum. Bunu kroşe olarak düşünmeyin. Bu tokat da olabilir. Kroşe de olabilir. Rastgele gelen açıktan bir yumruk da olabilir. Bunu böyle düşünün. Yavaş çalışalım kızım. Geldi. Bileğine doğru saldırı yapıyor. Tamam mı? Saldırıyor ama burada vuruyorum. Yani şöyle bir şey değil bu. Biraz sert yap, ben yanlış yapacağım gibi bir şey değil. Savurmuyorum. Anlatabiliyor muyum? Kız attı. Sadece vuruyorum. Bununla beraber eş zamanlı içeriye giriyorum. Dün çalıştığınızdan hatırlarsınız. Doğru. Vuruşumu yaptıktan sonra bir antrenmanda eliniz göğüse doğru çalışsın. Kazayla suratına vurmayın. Vurduktan sonra dağılan kişiyi buradan tutup yön değiştiriyorum. Sonra zaten kapanıma girmiş oluyor. Buradan biraz boğuyorum. Boğduktan sonra da kilit pozisyonu geçiyorum. Kelepçem varsa yetkisinden de tak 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 kelepçemi takıyorum. Kelepçem yoksa yere yatırıp paketliyorum. Tabii biz yere yatırma kısmına çok girmeyiz. Tamam. Bir daha yapalım.
Hocam burada yeri yatırmayı nasıl yapıyoruz? Enseden mi?
Şuraya kadar yaptıktan biraz alıştıralım. Yavaş yavaş onları vereceğim. Hani yere aslında ineceğiz. Ama önce burayı bir oturtalım. Tamam mı? Yavaş yapalım. Hatta şöyle yapalım. Gir kızım sen. Bir. Vurdum. Şimdi bak. Birisinin zaten bileğine şöyle anlatayım. Şimdi bileğinizde çift kemik var. Arkadaki kemik kalın, içerideki kemik incedir. Tamam mı? Ben onun ince kemiğine kalın tarafıyla vuruyorum. Arka, iç, iç, arka. Zıt yönle vuruyorum. Bu kırıcı bir etki yaratır arkadaşlar. Kırmasa bile çok ciddi sakatlık yaratır. Tamam mı? Bu vuruşu yaptıktan sonra zaten kişiye eş zamanlı vurduğum için ikinci bir vuruş yapma ihtimali kalmıyor. Ama şunu da altını çizmek lazım. Sen bunu, sen sert at, ben yanlış yapacağım. Darbeni yiyeceğim senin.
Tamam hocam.
Tamam, ben ayarlarım onu. Sen at.
Şey, bir şey olmaz değil mi?
Yo yo sen at, ben ayarlarım, rahat ol. Eğer bunu pasif yaparsanız ağzınızın ortasına da yersiniz bu yumruğu. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Dolayısıyla hani bu şöyle bir şey değil. Yani bu net olması gereken bir vuruş. Anlatabildim mi? Yani bunu bir beton duvar gibi kullanacaksınız. Eğer karşılamayı bileğinizin üst kısmıyla yaparsanız bileğiniz içeri bükülür.
Yeterince açıp dış kısmına yaparsanız içeri bükülme ihtimali sıfır arkadaşlar. Anlatabildim mi?
Anladım.
Çünkü burada uz- bir uzunluk var. Bu boşta kalıyor. Uç kısmına vurduğu için dengesi bozulur. Ama buraya vur, burada karşıladığınızda desteği buradan aldığı için bunu içeri bükülmek gibi bir durum söz konusu bile değil. Tamam? Anlatabildim herhalde değil mi? O, o yüzden çalışırken de böyle yavaş çalışacağız. Yani öyle hafif hafif. Şöyle gel kızım sen. Aynı yerden devam edebiliriz. Bak şimdi atışımı yaptım. Buraya kadar. İki. Dün çalıştınız. Vurduktan sonra zaten vücudu dağılacağı için ben dağılan birini yakalıyorum. Anlatabiliyor muyum? Buradaki elim zaten burada. Vuruşu yaptım. Bu alttan bunu tutuyorum. Dirsek kısmını. Bu zaten içeride bileğini tutuyorum. Ama böyle kasmayın kendinizi. Muhtemelen birazdan öyle yapacaksınız. Rahat olun. Şu önümde bir boşluk var değil mi? Burası. Burada bir hilal çizip bütün dengesini alt üst ediyor. Birazdan şimdi tek tek size yapınca anlayacaksınız. Nerede şu an? Kolumun iç kısmında. Kapının içinde yani. Anlatabildim mi? Şimdi sadece buraya kadar yapacağız. Sonra bu bağ kitlemelere geçeceğiz. Sonra yere geçeceğiz falan. Yavaş yavaş yapalım. Gel paşam. Abi bir şey yapma. Yaklaş yaklaş. Uzak dur. Şimdi bak. Yavaş anlatacağım. Bir daha yavaş göstereceğim. Sonra bir tık sertleşiriz. Önce bir yavaş yapalım. Sonra sert sert gideriz. Tamam mı? At kroşunu. İçeri girdim. Tamam. Vurduğunuz için zaten dağılmış biri var karşınızda. Unutmayın. Ama antrenmanda buraya. Buraya kaldırmayın. Vuruşumu yaptım bak. Dönmeme lüksü yok. Var mı?
Yok hocam.
Şimdi ver elini. Attığını kabul ediyorum. Yani bu sahneden devam edelim. Vuruşu yaptığınız için zaten vücudunu sarstınız ya, bu sart diyorum ben. Eğer hareketi tamamlayamazsanız devam edebiliyor olmanız lazım. Ezber yapıyoruz. Attı yumruğu. Bir, duruyoruz. İki, rahat ol. Üç, rahat ol. Birbirinize biraz izin veriyorsunuz yani. Tamam mı? Birbirinize hani izin vermeden böyle kasayım, hani yapamasın bakayım ne olacak, bunlara girmeyin. Tamam. Önce öğrenin. Ondan sonra yavaş yavaş hani adam hocam izin vermezse ne olur? Sorun, gösterin. Tamam? Çünkü adam armut gibi böyle hazır öyle beklemiyor sizi orada. Anladın mı? Dolayısıyla o kadar da kolay olmayacak hareket. Şu an birbirinize izin vererek çalışmazsanız öğrenemezsiniz. Bu her branşta öyledir. Boks boks yapıyorsunuz değil mi? Karşılıklı al gardını. Konumuza başa geri dönelim, tamam mı? Attı kroşeyi kardeşim. İçeriye girdim. Şimdi bak buraya kadar girmemin sebebi ikinci yumruğun çıkmasın diye zaten. Çünkü yumruğumu kısa tutuyorum vurmadığım için. Normalde bu ne olacaktı? Küt diye girecekti değil mi? Yani ben aslında dağılmış bir adama hareket yapıyorum şu an. Anlatabildim mi?
Dağılmış birine vurdum. Birine. Çenesine vurdum, kalbine vurdum, diyaframına vurdum belki. Dağılmış birine, ikinci hareketi yapamayan birine hareket yapıyorum şu an. Ya bu hareketi sen de doğru yapamazsan en baştaki hareketi zaten muhtemelen o yumruğu yüzüne yemiştik. Mesela ben şimdi numaradan yiyeceğim onu.
Aynen hocam.
Ben, sen yumruğunu at, ben ayarlarım.
Tamam hocam.
Yumruğu yiyeceğim ben. At sen bana. Yani, ez, yani bunu atamazsan yersin. Saklanırsan yersin. Net olmanız lazım. Hızlı girebilirsin. Hemen salıyor bu da kendini. Soruyu anlama şey, konuyu anlamayan var mı? O zaman yumuşak yapacağınız hareketi böyle özetle yavaş yapalım şimdi.
Tamam hocam.
Buradayım. Çatımı anladık değil mi? Çatı mantığını anladık. Ellerim burada. Şu üçgen içine kimseyi almıyor. Yavaş yapalım paşam. Bir, iki. Tamam. Üç. Kolumun içinde. Burada zaten boğdum. Sonrasını devamında vereceğim. Eşleşelim.